Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok çılgın, yine çok güzel bir şey deneyeceğiz. Bugün Çılgın Öğretmen 2 oynayacağız arkadaşlar. Şu anda ben öğrenciyim, tamam mı? Ben öğrenci olarak bilin. Öğretmenim ne zaman gelecek ki?
Sen ne yapıyorsun burada? Geç bakayım yerine geç.
Tamam hocam, tamam. Çöreğimi aldım.
Geç masana yavrum.
Tamam hocam, mesela.
Bugün seninle sözlü yapacağım.
Zaten hep söz yapıyorsun. Neyse.
Sus.
Defterim oradaydı hocam.
Bugün sana çarpım tablosu soracağım.
Defterim oradaydı. Ay hocam benim şeyim neredeydi?
Bugün sana çarpım tablosu.
Ay arkadaşım bir dakika mesaj atmış. Hocam bir dakika arkadaşım mesaj.
Hayır, ver bakayım telefonu bana.
<laughs>
Ver bakayım telefonu bana.
Ya 5 milyar.
Edepsiz. Şimdi müdürü arayayım da görsen.
Tamam hocam.
Alo, müdür bey mi? Aramamıştım zaten. Neyse ki cebime koyayım telefonu. Evet, 2 kere 2.
A4.
8 kere 8.
48.
Güzel. 6 kere 6.
36. Babamın bıyığı yolda kaldı.
Ya bir de espri yapıyor ya. Peki 1 kere 1 kaç?
1.
Aferin. 10 kere 10.
100.
4 kere 4.
1 8.
Ay! 2 kere 6.
2 kere 6. Bilmiyorum.
Ama alayım o telefonu efendim. Ay aşkım. Ne yapıyor? Aşkım 4 kere 4 kaç mı diye soruyorsun.
Yok.
Hemen müdürü onun bir fotoğrafını.
Yok. 5 milyar aldım o telefonu ben. <laughs> Yürü pahalı.
Hayır Semih. Olmaz böyle.
Tamam hocam.
Ay, sevgiline 4 kere 4 kaç hayatım, 10 kere 10 100 demiş. Kız zekiymiş Allah'tan. Neyse bunu ben bir cebime koyayım. Bir daha soralım. Ayı çocuk. Ayı. Derste yemek yenmez. Sana cips vereceğim eğer şey yaparsan. Evet. 100 kere 100 kaç toplarsak?
Hı.
Hop benim çocuğum. Hop sana. Cips. Ayım yiyor ya. Cipsler, cipsler.
Hocam koronavirüs var mı?
Ne var çocuğum içine de ilaç koydular. Biraz ben de yiyeyim ya. Dini. Zil çal çocuğum, çık dışarı. Çık. Hı.
Evet. Tamam. Tamam. Tamam, ben derse giriyorum. Kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi benim öğretmenim Semih olacak, kuzenim. Şu an ben bir öğrenciyim. Arkadaşlar burada öğretmenim. Beni biliyorsunuz ki önceki videolarımızda öğretmen oluyordum. Şimdi de Semih öğretmen olacak. Hadi ben bir öğrenciyim arkadaşlar. Size çok konuşamayacağım. Tamam geç koca göbekli hocam.
Tamam, kapatıyorum. Tamam. Evet. Şimdi hepinize selam arkadaşlar.
Hocam o benim
Cipsi alabilir miyim? Teşekkürler. Evet. Bugün
cipsimi yedi ayı hocam. Ben kapıyı örtmedim mi?
terbiyesiz. Buradaki dersteki her şeyi ses kaydını alıyorum. Annenize babanıza derim.
Çukurlarsın ha, çukurlarsan. Çukurlarsın anne baba selam aleyküm. Aa!
Terbiyesiz.
Ayı.
Ayaksız. Ay sensin.
<laughs>
Şimdi. Kitaplarınızı açın.
Aha. Hocanın göbeği bir taş. Cipsimi aldı. Gidip de çantamdan bir daha alayım. Allah.
Kızım cips yasak.
Hayır sen neyin git.
Ben ödül olarak vereceğim size.
Hayır git.
Ödül vereceğim.
Sen anne babana derim bak buradan alır beni.
Ha bir dakika. Çocuklar. Bir dakika, telefon görüşmesi yapmam lazım. Alo, buyurun. Ay. Git ver o telefonu hemen. Ver telefonu. Ver.
Hayır.
Ver o telefonu.
Hayır.
Ben seni almıştım.
Lan git.
Ben seni almıştım.
Hayır alamazsınız hocam. Aa, telefonum kırıldı, alacaksın lan. Duydu ve şöyle eşek hoca.
Bilmiyorum.
Tamam da işte Allah belanı versin hoca. Allah belanı versin.
Bak bakalım kimle görüşüyorsun. Camı kırılmadı. Benimki de kırılmaz. Canım ne yapıyorsun? İyi misin? İyiyim inşallah.
Ailene atacağım bunu. Terbiyesiz.
Sen şimdi benim sınıf öğretmenimin yanına gideceksin. Ben yine bozacağım.
Terbiyesiz. Senin sınıf öğretmenine görüşeceğim. Telefon da güzelmiş ha.
Hemen git şimdi, git şimdi.
Telefon da güzelmiş ha.
Cinga.
Abone olacağım ha.
Arkadaşlar gördüğünüz telefonumu elimden aldı. Cipsime karışıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim başıma getirmeyin.
Ne yapıyorsun sen? Niye ayakta geziyorsun? Terbiyesiz. Ahlaksız.
Tövbe yarabbim tövbe. Ya bırak ki.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ne yapıyorum?
Arkadaşlar video çekti delirmiş. Ya.
Terbiyesiz, ahlaksız. Tamam, bitti. Aç hemen defterini, kitabını. Terbiyesiz, ahlaksız, ırz düşmanı. Tut defterini.
Aha.
120. sayfayı aç. Fen bilimleri 120 sayfa. Sen açana kadar ben de biriyle konuşacağım.
Hocam dersimiz Türkçe, ne ara fene geçtik ya?
Tamam. Hadi ben birine mesaj atacağım, tamam mı? <laughs> Alo, ne yaptın? Evet. Evet anladım. Terbiyesiz, ahlaksız. Bir dakika reklam şimdi.
Git. <laughs> Git lan hocam.
Telefonun hala kırılmadı. Ama hala kırabilirim.
Çok. <laughs>
Müdürün yanına direkt. Müdürün yanına. Evet, sınav şeyini açıklıyorum. Bütün sınıfa 100. Zerha 0.
Oley.
Zerha'ya 0 verdim.
<laughs> Oley, 100 almışım, 0 almışım.
Güvenlik görevleri, bunu götürün. Zengin babası. Sen zengin.
Hocam zil çaldı. Hocam zil çaldı. Gelin.
Zengin. Alo, tamam.
Hocam zil çaldı.
Tamam canım, bir dakika kapatıyorum. Aç telefonu, defol git.
Hocam zil çaldı.
Defol git.
Şurayı toplayayım hocam ya. Hepsini daha çok bana.
Hemen.
Telefonumu alayım, unutmayayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar yineden. Bu sefer öğretmen Zerha, çılgın öğretmenlerdeyiz. Yine bu telefonumu koyayım. Yoksa o döver. Neyse arkadaşlar, şu an ben öğrenciyim, tamam mı? Ben öğrenci olarak bilin. Sizi çok seviyorum. Hadi başlayalım. Evet hocam, hoca gelene kadar ben de şöyle bir telefon.
Ay! Oh! Çabuk yerine! Çabuk! Çabuk! Çabuk yerine! Çabuk yerine! Çabuk! Çabuk! Dersimiz İngilizce. Tabii ki ben Zehra Hacı. Aa, aa, ne oldu çocuk? Gel bak şuna gel. Telefonuma ne oldu?
Özür dilerim arkadaşlar. Küçük bir hata.
Oh, kim var lan orada? Yalan söyleme lan.
Vurma bana.
Kim var orada? Hani arkadaşların? Merhaba arkadaşlar, görmüyorum ama size söylüyorum. Evet. Otur bakayım. Dur. Al seni boyarım valla.
Ne hocasınız hocam?
Al şu masayı da önüne.
Çok terbiyeli davranacağım bu sene.
Ter.
Oha hocam, bir mesaj atmış size.
Oh! Hello. Evet Şükür, ne yapıyorsun? Uyuyorum. Sen aaa! Arayayım telefonu Semih. Müdürü arıyorum. Arıyorum müdür, çabuk ver. Hayatım, ne zaman mı evleneceğiz? İnsan evlenmek diyorum, 3 ay tatil var. Lan sen ne düşünüyorsun lan? Geç lan. Yerine geç. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Görüşmek üzere. Semih, senin de bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Bu Çılgın Öğretmenler 2 idi. Diğer bölümünde
Arkadaşlar 3'ü çekeceğiz like atarsanız. Bir de abone olmayı unutmayın.
tamam. Hepinizi çok seviyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bu arada abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.